Dün bir dosttan uzun bir mektup aldım. Beni anlatmış sana ve sen ona unuttum artık onu demişsin. Hem bu sözü gülerek medarı iftihar ile söylemişsin. Unutamazsın nokta noktam, unutamazsın. Çünkü unutmak için önce unutulmak gerek. Oysa ki sen hala bende esen eski kavak yelisin. Unutamazsın. Kan değil tüküremezsin. Ruj değil silemezsin. Dişi dudaklarına dişimle yazdığım iki heceli erkek adımı unutamazsın nokta noktam. Unutamazsın. Seninle biz hala bir kabukta iki badem içi gibiyiz. Baharsın, kokacaksın. Güneşsin, yakacaksın. Sabah yatağım kadar rüya dolu, sabah yatağım kadar sıcaksın. Unutamam, unutamazsın. Şimdilik bu kadar. Öbür mektubuma daha diyeceklerim var. Gücenme sakın, darılma bana. Ankara günlerinin bembeyaz ufkundan binlerce selam sana. Bahar başladı nokta noktam. Ankara'da bahar, veriminde toprak ana. Aylar var ki sana tek satır yazamadım. Oysa ki şimdi mevsim bahar. Ötüşlerde adın, kokuşlarda tadın var. Artık yazmalıyım. Takvime baktım bu sabah. Ayrılalı 5 ay olmuş. Düşün ki nokta noktam 5 ay denilen nesne tam 150 gün eder. Bunca uzun ayrılıksa inan bana nokta noktam insanı her şeye küskün eder. İnan bana, dargınlığım herkese ve tek hasretim sana.
Düşünüyorum. Aşıklar pazarına çıkan yolu düşünüyorum. Bu yolun sağında yükselen, her geçişinde penceresinden tebessümler gelen, bahçesinde iri yedi veren, kayısı gülleri açan evi düşünüyorum. Bir türlü gelmiyor düşüncelerimin ardı. Ablan yanımda çorapsız gezerdi. Başörtüsüz annen benden kaçardı. Düşünüyorum. Bu mevsimde baban her akşam bir yerine iki içerdi. Miyoplaşınca gözleri, şair iç be oğlum, bahar dişidir doğurur derdi. Bahar başladı nokta noktam, Ankara'da bahar. Gönül ufkunda yağmur bulutları. Cennet olsa artık sevmiyorum, sevemiyorum sensiz baharı. Sen ey 24 baharın en güzel süsü, sen ey mutlu günlerimin mutlu türküsü, sen ey ilk yaz akşamları kadar güzel çocuk, sen ey altın gözlerinin hisli dünyası, ölümsüz bir yolculuk yaratan, sen ey çıplak bir hançer gibi boylu boyunca gönlümde yatan, sen ey her şeyim olan her şey. Son mektubunda söz verdin tut diyorsun, unuttum unut diyorsun. Unutmak mı? Güneş tekrar doğmayı unutabilir mi hiç? Gönül ferman dinlemez sözü unutulabilir mi hiç? Sen ey mutlu günlerimin mutlu türküsü, sen ey her şeyim olan her şey. Bu gece yılbaşı, başkentte kar yağıyor nokta noktam, başkentte kar ve tütüyor gözlerimde küllenmiş bir mangal gibi eski hatıralar. Bu gece yılbaşı. Bilirsin ki nokta noktam, yılbaşında hesaplanır çoğu zaman insanların yaşı. Bu gece yılbaşı.
Tokmaklarında 24 hece, eğilip üstüme sessizce, şehrin kule saati bilir misin nokta noktam, bilir misin, bilir misin ne dedi? Şair kutlu olsun, yaş 37 ve bir el saçlarımdan tutarak kalbimi sana kadar sürükledi. Bu gece yılbaşı, başkent ayakta, çalınan Tuna dalgaları komşu plakta. Ne de kıvrak bu vals havası, başladı yine gönlümün 10 yıl evvelki kanaması. Ne günlerdi o günler cancağızı, ne günlerdi. Sen 17'sinde, sevgilerin sisinde, başı duman duman bir kız. Ben 20 üstünde, gönlü gördüğü her güzelliğe nişanlı, öylesine bir şair, öylesine bir delikanlı. Ne çabuk geçti zaman. Hey gidi dünya, hey! Bu gece yılbaşı, dışarıda kar yağıyor ve tütüyor gözlerimde, küllenmiş bir mangal gibi eski hatıralar. Köşede bir kırlent, kırlentte bir resim, Bartın'da bahar. Elimle yapmışım Asma Köprüsü'nden Kocanaz Deresi. Sağda ortaokul, okulda çocukların sesi. Çakır Beylerin elma bahçesi. Derede kayık, dümende ben, küreklerde sen. Hava berrak, hava ılık, hava temiz ve sularda sarmaşan gölgemiz. Ah, bu gece yılbaşı, başkent ayakta, çalınan Tuna dalgaları değil artık komşu plakta. Gönlüm bu diyardan çok çok uzakta. Dışarıda kar yağıyor, dışarıda kar ve tütüyor gözlerimde küllenmiş bir mangal gibi eski hatıralar, eski hatıralar.